Eren Karayılan ve teyzesi Türkan Bora birlikte söyledikleri şarkılarla milyonlarca kez izlendi, çok da sevildi. Bazen evlerinde, bazen Boğaz'ın kıyısında, bazen de toplu taşıma araçlarında şarkı söylerken onları görebilirsiniz. Paylaşım rekorları kıran ikiliyle arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Mehmet Şahin bir araya geldi. Hem eğlenceli hem de hüzünlü anlar yaşandı.
Her günüm bir kor gibi yanar geçer.
Her anım bir yıl gibi uzun sürer.
Romanların olmazsa olmazı müzisyen doğar, müzisyen yaşar, müzisyen ölürsünüz.
Tabii ki öyleyiz.
Kimi zaman metroda,
Ayrılık çıktı bak sevda falında.
kimi zaman evlerinde,
Yeterli bir kere baksan, sendin benim hayalim.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
kimi zaman da arkadaş ortamında.
Hasretinle yandı mı? Ne ay geceden ayrılmayı bırakır ne de ben.
Güçlü sesleriyle şarkılar söylediler, o videoları sosyal medya hesaplarından yayınladılar. Teyze yeğenin beraber yaptığı düetler milyonlarca kez izlendi.
Bunu sana yazdığımı dinlersin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin.
Eren Karayılan ve teyzesi Türkan Bora. Onlar tam olarak sesleriyle yüreklere dokunuyor. Onlar tam bir eküri, onlar ayrılmaz ikili, onlar teyze ile yeğen. Onların arasına kara kedi bile giremez. Ben hariç.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. 21 yaşındayım, daha yeni girdim zaten. Annem öldü, vefat etti. Teyzem büyüttü. O benim canımdır. Eller kadir kıymet bilmiyor annem.
Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
İşlerimizi yapıyoruz, bitiriyoruz, öyle oturuyoruz, video çekiyoruz.
Ben böyle gideceğini tahmin etmemiştim.
Kalleş, sana güven olmaz.
Sensiz de yaşanmaz.
Milyonlarca izlendikten sonra hayatında neler değişti?
Hayranlar büyüdü. Onlar sayesinde buralara geldik.
Ev hanımıyım. İki tane çocuğum var. Ben de bayağı bir yükseldim. Yani takipçim çoğaldı. Bir de eğleniyoruz.
İhtiyacım Var, ihtiyacı var.
Teyze.
Ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Teyze yalnız tam Kibariye değil mi?
Çok sesimi benzetiyorlar.
Değil mi?
Yak bütün fotoğrafları.
Ona ait bütün eşyaları.
Bu gece ümitlerini al koynuna.
Gün doğmadan unut insafsızı.
İnsafsız. Kamerayı kapat çabuk. <laughs> İkinci Kibariye doğuyor diyecekler bu haberden sonra, izleyin.
Ben efkarlandım şu anda. Gelecek olan parçalar var. Yola devam, pes etmek yok.
Teyze yeğen bizi hastanelik ettiler.
Sedyelere düşürdüler.
Hasret rüzgarları çok erken esti.
Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Zamansız dökülen yapraklar gibi.
Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Damardan girdiler, damardan.
Nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti. En güzel duygular silindi gitti.